Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu size özel tür sukulentlerimi göstereceğim bu alanda yetiştirdiğim. Ama onlara geçmeden önce size bitki yetiştirmenin sağlığımıza faydası var mı? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Evet, genel olarak tabii biz sukulent yetiştiriyoruz ama genel anlamda hepsi bitkidir. Yani sadece sukulent yetiştiriyor olmanız gerekmiyor sağlığınıza faydasını düşündüğümüzde. Evet, nelerdir sağlığımıza faydası diye bakacak olursak size önce bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Yine yurt dışında yapılmış bir araştırma. İki ayrı grup oluşturulmuş. Bunlardan bir tanesine bilgisayar ve teknolojik aletlerle ilgili uğraşlar verilmiş. Diğer gruba da bitki bakımı ve bitki yetiştirme ile ilgili bir uğraş verilmiş. Ve bu iki uğraş sonucundaki grubun yaşam bulgularına bakılmış. Nedir yaşam bulguları arkadaşlar? Bizim yaşadığımızı gösteren 4 bulgu vardır. Bunlardan bir tanesi vücut ısımızdır. Dolaşımımızın olduğunu gösterir. İkincisi nefes alıp vermemizdir. Üçüncüsü kalp atımımızdır. Dördüncüsü de tansiyonumuzdur. Evet, bu yaşam bulgularına bakıldığında, evet, bilgisayar gibi teknolojik aletlerle uğraşlara yapan grubun bu 4 yaşam bulgusuna bakıldığında bunların hepsinin yüksek olduğu bulunmuş. Neden? Çünkü bu tür uğraşların kişide stres düzeyini arttırdığı ve stres artınca da adrenalinin arttığı, vücudumuzda adrenalin hormonunun arttığı ve adrenalinin etkisinin de her şeyi hızlandırıcı etkisi olduğu ve bu yüzden de işte vücut ısısı, dolaşım hızlandığı için vücut ısıları yükselmiş, nefes alıp vermeleri artmış, normalin üstüne çıkmış, kalp atımları taşikardi diyoruz biz buna, daha da normalin üstüne çıkmış ve tansiyonlarının yükseldiği gözlenmiş. Ama bitkilerle uğraşan kişilere bakıldığında ise bunun tam tersi gözlenmiş. Çünkü onlar daha bir relax, daha bir rahat ve sakin görünüyorlarmış. Ve bu sakinlikleriyle birlikte de tabii ki bütün yaşam bulgularının normal seviyelerde olduğu ortaya çıkmış. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, toprakla uğraşmak, bitkileri yetiştirmek, onlarla uğraşmak bizim sağlığımıza çok iyi geliyor. Aynı şekilde çiftçileri de düşünebilirsiniz. İşte diğer başka bitkilerle uğraşan bütün botanikçileri düşünebilirsiniz. Ve bizim gibi küçük işte evinde bitkiler yetiştiren, benim gibi sukulentleriyle uğraşan kişileri düşünebilirsiniz. Bizim sağlığımıza iyi geliyor ve ruhumuzu dinlendiriyor, sakinleştiriyor. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Biliyoruz ki toprakla uğraşmak bütün vücudumuzdaki negatif enerjileri alıp götürüyor. O yüzden diyorlar ya, her gün mutlaka toprağa ayaklarınızı basın, çıplak ayakla basın. Vücudunuzdaki enerjinin boşalmasını sağlayın. Evet, bu yüzden bizler şanslı kişileriz. Bitkilerimizle uğraşıyoruz ve bunlar sayesinde sağlığımızı devam ettirip daha rahat, sakin, dingin bir vücut yapısına sahip oluyoruz. Evet, bunu aslında Osmanlı döneminde de tedavilerde de kullanmışlar arkadaşlar. Şifahaneleri diye işte özellikle psikiyatrik hastaları tedavi etmede çok kullanmışlar. Ve bu tedavi sürecinde de biliyorsunuz bizim 5 duyu organımız vardır. Nedir bu duyu organlarımız? Görmek, duymak, koklamak, tatmak ve dokunmaktır. Bütün bu duyu organlarımızı kullanarak bu tür hastaların tedavisi yapılmış. Nasıl yapılmış? Mesela su sesi, bir ney sesi ya da bir güzel müzik sesi gerçekten insanı yine dinlendiren, sakinleştiren güzel seslerdendir. Yani işitme duyusu kullanılmış. Görmek çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda görmek ve koklamak mutluluğumuza da etki eden en önemli iki duyu organımızdır arkadaşlar. Şu şehir ortamında, işte çalışma ortamında yaşadığımız stresten uzaklaşıp doğaya kaçmak, güzel bir deniz görmek, işte güzel yeşillik bir alanda birazcık oturup dinlenmek, yani güzel olan her şeyi görmek ruhumuza iyi geliyor. Koklamak dedik. Güzel çiçek kokularının içerisine girerseniz eğer kendinizi istemeden yüzünüzde bir gülümseme hissedersiniz ve mutlu olduğunuzu Hissedersiniz. Onun için tedavide bu yöntemleri Osmanlı döneminde tıbbi hekimler kullanmış ve gerçekten çok iyi sonuçlar almışlar. Yani diyeceğim ki arkadaşlar, doğa gerçekten bir mucize ve hepimizin ruhuna iyi gelen şey ve doğayla uğraşmak, doğaya hizmet etmek, işte evinizde küçücük bir bitki bile yetiştiriyor olsanız bu doğaya hizmettir ve aynı zamanda kendi sağlığınıza yaptığınız bir hizmettir. Evet, çok çok yakın bir zamanda biliyorsunuz çok büyük bir deprem yaşadık ve o depremde çok büyük acılar yaşadık, kayıplar yaşadık. Hatta çok sevdiklerini, yakınlarını kaybeden bir sürü kişiler oldu. Ve o dönemlerde ben mesela kendim için söyleyeceğim. Bitkilerimle gelip onlarla dertleşmek, konuşmak, onlara belki birkaç gözyaşı akıtmak çok iyi geldi. Yani bu depremde yakınlarını kaybetmiş kişilere de tavsiyem odur ki bitkiler bize gerçekten hayatın devam ettiğini gösteren en önemli varlıklardır. Neden derseniz, mesela bir dalını kırıyorsunuz ama o kırılan daldan yine bir yavru veriyor, yaşamaya devam ediyor. Ya da o kırılan dalı bir toprağa saplıyorsunuz, orada kök salıyor ve büyüyüp gelişip yavrular vermeye devam ediyor. O yüzden doğa bize gerçekten hayatın her ne koşulda olursa olsun devam ettiğini gösteren en önemli içinde bulunduğumuz ortamdır. Biz doğaya hizmet ettiğimiz sürece de doğa bize gerçekten sağlığımıza iyi gelen şeyleri göstererek hayatını devam etmeye, o da hayatını devam etmeye çalışacaktır. Hayatını devam etmeyi sürdürecektir. Evet arkadaşlar, böyle size sağlık konusunda biraz bilgi vermek istedim. Umarım işinize yaramıştır, faydalanmışsınızdır. İnanın doğayla uğraşmak, bitkiler yetiştirmek sağlığımıza çok iyi geliyor. Şimdi de size bu alanda yetiştirdiğim bu özel bilgilerden sonra özel tür sukulentlerimi göstermek istiyorum. Hadi hep beraber bakalım.
Evet, burada sizlere bakın güzel türlerimi göstermek istiyorum. Şu anda hepsinin ismini tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden sadece sizlere şöyle yakından görsel olarak göstermek istiyorum. Evet, içerisinde tabii ki bildiğim isimler var. Ama şu anda çok da zamanınızı almak istemiyorum. Genel olarak şöyle gösterip sizlerin de görme duyunuza hizmet etmek istiyorum. Evet, burada daha küçük sukulentlerim var, özel tür. Bakın yavaş yavaş büyüyorlar. Bakın minicik, çok güzel bir şekilde gelişiyorlar. Evet, yine burada büyük yapraklı, bakın değişik türlerim var. Evet, ben böyle verigatalı türleri çok seviyorum arkadaşlar. Onun için de türlerimin arasında bol bol verigatalı sukulentlerimi göreceksiniz. Evet, mesela verigatalı bir Bangkoklu. Evet, burada bakın yine güzel bir türüm. Pendensim. Sedum türlerinden yine verigatalı sedumlarım. Evet, yine burada da bakın pembe graptolarım, gül sukulentim, lavalı rose ve diğerleri. Evet arkadaşlar, burası o kadar sıcak ki 45 derecelerin üzerinde bir ısı görüyoruz. Hava sıcaklığı görüyoruz. O yüzden de sukulentlerimiz şu anda genel olarak dinlenmeye geçmiş durumda. Evet. Bakın.
Şöyle baktığınız zaman bakın gelişimleri gayet güzel ama bakın şurada bir tane türüm mesela gitmiş. Bakın sadece yaprağı kalmış. İnşallah bu yapraktan ürer, çoğalır ve o türümü kaybetmem tekrar. Bakın burada da yine bir sukulentimin kaybolduğunu, öldüğünü görüyorum. Bakın kök gövdeden tam orta noktasından çürüme yaşamış. Evet, ben bir hafta tatildeydim arkadaşlar. O yüzden çok ilgilenemedim 10 gün boyunca. Yeni geldim ve bakın azıcık ilgilenmediğimiz zaman sukulentlerimizi kaybedebiliyoruz. Evet, kökünde bakın çürüme oluşmuş. Evet, bakın. Şöyle alt yapraklar. Evet, verigatalı suyunun Red Ball. Evet, burada da yine güzel türlerim var. Şu anda hepsinin ayrı ayrı özel adlarını bilmiyorum arkadaşlar. Ama hepsi echeveria türü. Bakın bu da verigatalı güzel bir tür. Bakın bunun yanından bebiş de gelmiş. Ay canım benim. Çiçek mi artık yavru mu? Bakacağız. Evet. Bakın bunun yanından da yine bebekler gelmiş. Aman da aman, çok tatlıymış. Evet. Bakın. Evet, özel türlerim de bu şekilde arkadaşlar. Bu bölgede denizin aşırı sıcağından korumaya çalışıyorum. Burası direkt güneş almıyor.
O yüzden de güneş yanıkları çok oluşmadı. Evet, bugünlük videomda bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlar yapmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.